Herkese hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slither oynuyoruz. O zaman oynayalım hadi. Aynen oynayalım. Evet. Merhaba arkadaşlar, Slither. Oo, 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 oo. Ya gel babacığım, gel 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 gel. Hop hop. Şşş, sessiz ol bakalım. Huu, yandım. Evet. Ya oyuna girer girmez yanılır mı ya? Hop baba pro. Gel bakalım, seni de yandırtalım. Hop. Yandırmadım. Şu anda arkadaşlar bir şey diyeyim. yüz kırk birim sorun. Bak yandırtamıyorum bak şunu. Hop. Hop. Yandım be ya. Arkadaşlar ne böyle bize ne olmuş ya. Boston. Kart adres kimi? Korona onlar. Hop hop oha oha yandırdım yandırdım oh. Çok iyiyim, çok zekiyim ya. Ray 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 gel bakalım buraya. Oo, burada büyük dayılar varmış. Dayılar merhaba. Hedefimiz arkadaşlar dev gibi olmak. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bu arada? İyi misiniz? Yani arkadaşlar ben oynuyorum, siz izliyorsunuz. İsterseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani ücretsiz bu oyun. İndirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar burada dev gibi olmak hedefimiz. Ama dev gibi olunca da çok yavaşlıyoruz. Evet. Gel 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 babacığım. Gel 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 gel. Gel babacığım. Hop yandım ya. Uf be. Yandım. Hadi yine oynayalım bir. Hop. Ben yanmam, yandırtırım. Dırı dırı dın. <laughs> Gel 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 babacığım gel. Hop. Hoppa. Bu ne ya? Yanıyorum. Gidelim. Hop. Yandırttım. Şimdi dümdüz gideceğim diyecektim de şu önümü kesiyorlar. Ben de keseyim. Oo, hakikaten. Dümdüz giderken hızlanacağım. Önlerini keseceğim.
Gökkuşağı var ya sen. Belki şeyden dolayıdır. Değiştirelim. Güzel, aynen bunlar. Merhabalar, ben Efe. Oo, bakın yandırdık işte. Herkes bizi yılan sanıyor. Abi aslında bu oyun çok güzel bir oyun yani. Slither nokta io gibi. Slither nokta io yılan oyunu yani. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Hadi bakıyorum. Saklanıyorum. Dev gibi olduk arkadaşlar. Şu anda bini geçti. Yaşasın ya. Dev gibi olduk. Oh, oh kocaman olduk. Kocaman kocaman. Eğer arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atın. Like atın. Bu videoların devamını atalım. Oh çok, oha arkadaşlar kaç oldum görüyor musunuz? Skora bakın, skora. Oo, çok büyüdüm. Çok büyüdüm. Sessizlik. Bu güzelmiş ya. O zaman biz bunu alalım. Yok. Hoppa. Hoppa. Hop hop. Ben buna gidiyorum. Ben buna gidiyorum. Gidiyorum ben buna gidiyorum. Ben buna gidiyorum. Ben buna gidiyorum. Ben buna gidiyorum. Ama böyle de yanılmaz ya. Hmm. Tamam bu biz arkadaşlar bakın şunu almak istiyorum. Play bu A I yazan. Bundan var mı? Bakalım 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 bakalım. Yok gibi ya. Oh, hipnozcu. Bununla oh, ben bunu yandırtırım. İlgi çekiyor bu bayağı bir. Aynen bakın arkadaşlar çok fena ilgi çekiyor. Şöyle döneyim bir şöyle. Beni sarmaya çalışıyorlar. Sarıyorlar arkadaşlar, inceliyor, biz de yanıyoruz. Bakın şu anda herkes... Ya ben, ben bunlardan uzak bir yere gideceğim. Buradan işte bu yemleri yiyeceğim. Hı, büyüyeceğim. Sonra bunların karşısına çıkacağım.
Hop. Evet hadi bine çok az kaldı. Bine çok az kaldı. Bine çok az kaldı. Yandıramadım, yandıramadım. Hop, yandırdım. Oo, çok iyiyim, çok iyiyim. Şu anda bini geçtik arkadaşlar. Çok yani çok mutlu hissediyorum. Dev gibi olduk ya. En azından bir büyüdük, bir gelişim sağladık. Şunu artık sarabilirim değil mi? Sardım. Hop. İçimde öldü. Arkadaşlar bir kesin ne olmuştu biliyor musun? Sardım arkadaşlar böyle. Hmm, açık bir yer kaldı. Oradan birisi girdi arkadaşlar. Hmm, bayağı şey girdi. Bayağı bir büyüdüm yani. <laughs> İçimde öldürdüğüm kişinin şeylerini almak için. Şu anda ben kaçtayım? Herhalde yirmi dokuzuncu mu? beş yüz on dokuz. Neyse boş verin. Bayağı bir kişileri alacağım içime. Mesela sen bir gel. Gelsen sen bir. Tamam. Oldu. Yeter bu kadar bence. Akşam yemeğim çıktı. Öğle yemeğim çıktı. Öğle yemeğim, öğle yemeğim. Hmm, sizi çok güzel sindireceğim. Merak etmeyin. İyi. Ay ay çok tatlılar. Yavaş yavaş ölüme hazırlanıyorlar. Sindirdim. Oha arkadaşlar çok büyüdük ya. Hedefimiz on bin. Rekor kıracağım arkadaşlar. on bine geçeceğim. Hoppa. Herkes benim başımda dolanıyor. Ama çok fena büyük hata yapıyorlar. Azıcık da rahatalım seni bir. Tamam gerilme gerilme. Ay ay küçücük oluyor. Ölmeyeceğim diye. Ama mam yaptım seni. Bir de arkadaşlar on bine geçeceğiz. on bin hedefimiz. Yani ilk arkadaşlar onuncu girmeye çalışacağız. Uf. Oo arkadaşlar deli gibi büyüdüm ya. sekiz binlerdeyiz.
Bu şunu alacağım ben. Şunu alacağım. Bakın şu minikler hiç görünmüyor. Şaka mı? Arkadaşlar ben kaskı kaldıramam ya. Arkadaşlar herkese bay bay, videoyu burada kapatıyorum. Artık ağlayacağım. Eğer bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.